Come check this.
Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoda konumuz Mars'ın İkizler Burcu'na geçiyor oluşu. Mücadele ve performans gezegenimiz Mars yarın gece saatlerinde, yani cumartesi günü saat 23.40-23.45 civarında İkizler Burcu'na geçiş yapacak arkadaşlar. Mars İkizler Burcu'ndaki seyrine 4 Eylül tarihine kadar devam edecek. Ben de bu videomda sizlere Mars İkizler süreci nasıl geçirebiliriz? Bu süreç bizlerin hayatında nasıl çalışabilir? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi temel manasıyla baktığımız zaman aslında Mars İkizler'deyken bizim sinirimiz, öfkemiz, agresyonumuz her zaman dilimize yansır. Bu yüzden aslında yakın çevremize tartışmalara girmeye çok yatkın olduğumuz bir zaman dilimine giriyoruz. 4 Eylül'e kadarki periyotta yakın arkadaşlarımızla, dostlarımızla, akrabalarımızla tartışmalar yaşamaya, münakaşaya girmeye çok yatkınız. Çünkü Mars aslında bizim biraz agresifliğimizi, öfkemizi, gerginliğimizi anlatıyor. Mars ikizlerdeyken bizim bu sinirimiz, stresimiz direkt olarak dilimize yansıyacaktır, söylemlerimize yansıyacaktır. Bu nedeniyle baktığımız zaman biraz Mars ikizler süreçleri böyle tabiri caizse kelimeleri silah gibi kullandığımız, insanları kışkırtacak laflar ettiğimiz, biraz böyle insanların sinirini bozacak, insanlara diş geçirecek söylemlerde bulunduğumuz dönemleri gösteriyor arkadaşlar. O yüzden aslında 4 Eylül'e kadarki süreç içerisinde biraz böyle söylemlerimize, konuşmalarımıza, dilimize hakim olmamıza fayda olacak. Bu tabii olayın biraz daha gölge kısmı. Olayın olumlu kısmına geldiğimiz zaman Mars İkizler süreci aslında söylem, düşünce ve eylem bütünlüğünü bize gösterecektir. Bu dönem içerisinde aldığımız kararları direkt olarak harekete geçirmek isteyebiliriz. Ağzımızdan çıkan söylemleri direkt olarak uygulamaya dökmek isteyebiliriz. Bazı yeni fikirleri, bazı yeni planları eyleme geçirmek için gereken motivasyonu kendi içimizde bulabiliriz. Çünkü bir yönüyle Mars İkizler demek aslında yeni düşünceleri, yeni fikirleri hayata geçirecek eylemlerde bulunuyorum demek. Genel manasıyla eğer böyle sizin aklınızda şu sıralarda oluşan yeni fikirler, yeni düşünceler varsa, hele de Oğlak Dolunay dönemiyle birlikte bunları bu 4 Eylül'e kadarki Mars İkizler sürecinde aslında hayata geçirecek motivasyonu ve enerjiyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Olayın diğer yönden baktığımız zaman mesela Mars İkizler biraz kara mizah dönemidir, onu da söyleyeyim. Hani bir göl bir tarafı da budur aslında. Bu dönemde böyle kara mizahlar, efendime söyleyeyim insanlara biraz bel altı espriler, bel altı şakalar fazlası öne çıkabilir. Ayrıca tabii Mars'ın hani bu sene özelindeki giriş haritasına baktığımızda karşımıza şöyle bir enerji çıkıyor. Mars'ın giriş haritasında Plüton Kova ve Lilith Terazi ile büyük bir hava elementi üçgeni oluşturduğunu görüyoruz. Şimdi bu hava elementi üçgeni bize bu yıl özelinde ne anlatacak? Biraz da ona değinmek istiyorum. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi Mars-Plüton üçgeni aslında düşüncelerimizi, enerjimizi, hatta öfkemizi, sinirimizi, gücümüzü doğru bir şekilde dönüştürmeyi ve buradan bir güç çıkarmayı anlatıyor. Bilhassa burada bir ikizler kova üçgeni olduğu için de aslında bu önümüzdeki süreçte o hayata geçireceğimiz fikirlerimizi, düşüncelerimizi, söylemlerimizi hayata geçirirken çevremizden motivasyon alabiliriz, çevremizden güç alabiliriz. Bunları yaparken bir ekip halinde, bir grup halinde, yakın arkadaşlarımızla birlikte veya beraber çalıştığımız insanlarla birlikte yapma yolunu seçebiliriz. Özellikle bu dönem içerisinde sosyal çevremizde fikir tartışmalarına girebiliriz, beyin fırtınaları yapabiliriz. Birçok aklımıza gelecek olan yeni konuda arkadaşlarımızın, ekip arkadaşlarımızın veya sosyal çevremizdeki insanların fikirlerini ve görüşlerini alıp devamında onlarla birlikte hareket ederek birlikten kuvvet doğar mottosuyla davranabiliriz. Yani genel manasıyla burada aslında fikirleri ve güçleri birleştirmek ve bunun üzerinden de birlikte kuvvet doğar şeklinde hareket etmek, ekiple, grupla, arkadaşlarla bir mücadele veren mottosu var. Bu 4 Eylül'e kadarki Mars İkizler sürecinde. Bu yönüyle ele aldığımızda aslında şu anda birlikte beraber iş yaptığımız veya birlikte şimdi zamanına kadar belli başlı projelerde bulunduğumuz insanlarla bu süreç içerisinde gerçekten çok faydalı, çok verimli girişimlerde, aksiyonlarda bulunabiliriz. Çünkü Mars aynı zamanda bizim bilhassa iş hayatımızda nasıl performans gösterdiğimizi, bir işe nasıl başladığımızı veyahut devam eden işlerimizi nasıl sonlandırdığımızı anlatıyor. O yüzden bu dönem gerçekten çok parlak fikirlerle ve beyin fırtınasından çıkan iki aklın, üç aklın birlikte güçlü bir şekilde çalıştığı yeni projelerle ortaya mükemmel işler çıkarabileceğimiz bir dönem. Diğer taraftan baktığımız zaman ise arkadaşlar Mars burada aynı zamanda Lilith ile bir üçgen açı içerisinde. Tabii burada işler biraz değişiyor. Onu söyleyeyim. Aslında Mars-Lilith üçgeni biraz savaşta amaca giden her yol mübahtır mantığını gösterecek bize. Bu dönem içerisinde bazı fikir ve düşüncelerimizi harekete geçirmek için entrikalar çevirebiliriz, akıl oyunları çevirebiliriz. Bazı etik dışı, ahlak dışı girişimlerde ve hedeflerde bulunabiliriz. Veyahut insanları söylemlerimizi kışkırtmak, tahrik etmek isteyebilir. Hatta bundan keyif alabiliriz. Ve genel manasıyla zihnimizdeki şeyleri hayata geçirebilmek için biraz böyle çirkefleşebiliriz. Yani biraz böyle tatsız ve hoş olmayacak davranışlarda bulunabiliriz. Bu da olayın gölge kısmı olarak bu seneki giriş haritasında kendini gösteriyor. Bunlara biraz dikkat etmekte fayda olacak. Ama genel manasıyla baktığımız zaman şunu da belirtmek istiyorum son olarak. Buradaki Mars-Plüton üçgeni arkadaşlar, yani giriş haritasındaki Mars-Plüton üçgeni bir araştırma geliştirme açısı aynı zamanda. Çünkü hava elementi üçgeni olduğu için mesela bu dönem içerisinde birçok konuda mükemmel araştırmalarda bulunabilirsiniz. Ar-Ge çalışmaları yapabilirsiniz. Uzmanlık alanlarınızda geçmişe yönelik araştırmalarda bulunabilir. Merak ettiğiniz konularda, araştırma geliştirme yapmanız gereken konularda fazlasıyla derinleşebilirsiniz. Yani size aslında burada mental bir irade gücü veren bir harita var aslında bizim önümüzde. Mesela ben şahsen bu dönemi tutulmalarla alakalı çok yoğun çalışmalar yapmak için değerlendirmeyi düşünüyorum. Benim gibi siz de eğer mesleğinizde araştırmalar yapmaya ihtiyaç duyuyorsanız, tarihi araştırmaya ihtiyaç duyuyorsanız veya bazı böyle dip bucak köşe noktalarda kalmış bir şeylerin bulmayı peşindeyseniz bu dönem içerisinde tam bu Mars-Plüton üçgenli giriş haritasını, yani 4 Eylül'e kadarki Mars İkizler sürecini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu açının benim nazarımda bir hava elementi üçgeni olmasından kaynaklı en iyi kullanımı enerjimizi, gücümüzü, performansımızı araştırma, geliştirme çalışmalarına vermek olacaktır. Zaten bu dönem içerisinde yazmak, çizmek, araştırmak, okumak, derinlere inmek, detayları öğrenmek, derinlerden, detaylardan bir şeyleri, bir bazı bilgileri bulup çıkarmak için de bir motivasyon zaten içimizde olacak. Eğer biz bunu doğru kullanırsak özellikle bilgi, eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme noktasında çok verimli bir zaman geçirmiş olacağız diyorum. Şimdilik videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Mars İkizler süreciyle alakalı merak ettiğiniz başka konular varsa bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takip etmeyi unutmayın lütfen. İyi günler dilerim.